Bizimkiler bayağı güçlü. Adaletsiz gibi oluyor. Zaten şu cadılar milyonlarca üretebiliyor eğer süresi biterse. Ben şimdi cadı da satın alabileceğim artık elmasla. Yani burada yok. Oyunun sesi biraz fazla arkadaşlar. Yani burada yok. Şimdi ben onu elmasla satın almam gerekiyor. Oo, paramız birikmiş. Al şu okçulardan. Arkadaşlar galiba pes ettiler. Bizim ordu ordu değil ya. Ne sürüsü, sürü bile değil. Kılıçlıdan alalım. Onu diyemem. Şimdi şu kılıçlıların bir adı olsun. Adı ne? Savaşçı işte. Cadılar var ya. Bir de dev arkadaşlar. Ben dev de satın alacağım. Şarjımız on, tamam ya. İnşallah şarj yeter. Ben de şarjım azken oynayıveriyorum hep. Atak yapsalar arkadaşlar. İsterlerse kazanır. Bir cadı en az milyonlarca üretebiliyor ama zaman olursa. Ben bunu eskilerden oynuyordum. İşte o yüzden biliyorum. Yani cadılar öyle insan, şimdi ona ne diyeyim? İşte insanı yapmaya bas diyor. İnsan üret diyor. Ona basıyoruz ama onun da süresi var. Böyle bir bir dakika mı iki dakika mı ne? İki de her iki dakikada yapabiliyor. Bak şu cadılar yapabiliyor. İki dakika mı tam olarak bilmiyorum. Yani bu oyunu da çok eskilerden oynamıştım. Bak atar geçtiler. Sanki bizim düşmanımız yok. Bizi de bunlar hafife aldılar arkadaşlar yani. Bilmiyorlar ki aslında kim olduğumuzu. Bunlardan da yapalım da görsünler gününü. Biz kimiz arkadaşlar? İnşallah kazanırız. Bu kadar hava attık kendimizde. Bir de bunun kaybetmesi de var. Sonuç bir dakika geri çekildiler. Vay be, ezikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ağlatırım. Bir düşman takviye çağırdı. Bana takviyelerinden. Hadi bas sen de, bas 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 bas. Hadi kılıçlılar hadi. Gelin de şunun işini bitirin. Şunlara bak arkadaşlar. Okçulardan lazım bize. Ama asla pes etmememiz lazım. Yoksa kazanan onlar olur. Evet şimdi yani aynı televizyonda şey neydi? Video izler gibi izliyorum şu anda arkadaşlar. Arada sırada sadece basıyorum. Şuna basmak yeterli oluyor zaten. O kadar düşünmenize de gerek yok yani.
Şimdi siz keyfinize bakın arkadaşlar. Ben de keyfime bakıyorum. Çok kolay ya. Tamam, oyun birazcık zor yenmesi de. Kılıçlı bunlar lazım bize. Adam kalmadı lan. Hani öldürüyorlar. Ha? Geldi bizim tosun paşalarımız. Gelin gelin. Aa, okçuları yendiler ya, şimdi pişman olacaklar. Okçuları yendiklerini. Şimdi burada da bizim iki tane savaşçımız var. Ben birazcık erken davrandım savaş yapmaya. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Şuna bakın. Çok az kişiyiz. Çok az az. Daha hadi gel. Gelsinler ya. Madencilere yaklaşıyorlar. Şu altın gitmiş resmen. Hani kimse yok. Arkadaşlar ben inanamıyorum. Kimse yok şu anda. Neyse şimdi de şunu bir tık. Arkadaşlar bu arada kimse yok yani bak. Ben kaybettik kaybettik. Evet bayağı gidiyor. Geri çekilelim. De işte gelmesinler onlar. Arkadaşlar bu arada yani geri çekilince gene okçular var bakın. Şimdi biz yardım isteyeceğiz. Ama ben istemiyorum. İşte bu dedemiz istiyor. Help me diyor. Yardım edin falan diyor. İşte geldi okçular. Yani okçular, ben okçuları bu yüzden çok satın alıyorum. Abi bakın geldi ya, şu kazmacılar bize niye geliyor? Gidin kendi madeninizde kazın. Bizimkiler de gidiyor arkadaşlar. Sanki yenemeyecekler de. Neyse. Televizyon izler gibi izliyorum ben de. Şu şeylerden bir alalım. Baksanıza geri çekildik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bir tane daha okçu gelsin, bak aldım. Geliyor mu? Geliyor galiba. Ya yani kalemiz düşmeyecek. Düşme düşme. Az kaldı ya. Hadi bir. Ha gayret. Son kişi kaldı. Hadi şu cadı diyen gıcık oldum zaten cadıya. Bak bize bir şey yapamaz aslında. Okçular cadının işini bitir. Ve oy geriye nasıl yaptı. Şimdi kalkanımızı koruyalım. Geldi bebelaklar. Koy, kimse yok lan. Geri çekilelim arkadaşlar bence. Evet okçularımız var sonuçta. Bunlar da hemen geliveriyor ya.
Daha yeni bir tane ses geldi. Sizde geldi mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi bakın. Bunlar kazanacak ya. O içimizden geçtiler. Ben bir yükseltmem lazım. Ben de şu cadıyı alacağım. Görsünler gününü. Cadı var ya cadı. Her şeyi bitiriyor arkadaşlar. Yani her şeyin önünde o var. En kötümüz cadı. Bizde olunca cadı yani bizimki o kadar adam üretemiyor. Şuna bakın. Ya şu değnek var ya, değneği olmasa o cadı hiç gene belini tutarak yürüyecek. Öldürüp gidecek. Aslında ok olsa atmayı bile bilmiyor arkadaşlar. Değnek sayesiyle oluyor. Ya değneği ben de alırım yaparım. Bu kadar kolay. Okçulardan bir tane daha al alalım. Oo, kalemiz gitti resmen ya. Normalde hep kazanıyordum. Neyse şimdi kaybetmek de var, kazanmak da var da ben harbiden kazanacak gibi değiliz arkadaşlar. Geldikçe geliyor, kaç kişiler daha. Onlar bunun madencileri yok artık ya. Ama varmış maalesef. Ya şu cadılar bir bitmedi, nasıl neyle para kazanıyor bu cadılarda? Aşkına bizdeki olan paraya bakın. iki yüz altmış. Şu kılıçlardan alalım. Al. Tamam. Atak yapacağım arkadaşlar. Pes etmek yok. Olsun, kalemiz gene yıkılır. Yani kaybedersek puanımız gitmiyor. Bakın şimdi kalenin canı yeniden geri geldi. Okçulardan da almamız lazım. Madenciler kalmadı ya. Şu madencilerden almamız lazım. Bize altın yapma yapıyorlar bunlar. Tamam, sen yenine git. Arkadaşlar bu arada bunu alıyoruz ya, şu yıldız var. Şu anda ben okçuyum yani ben ok atabiliyorum. Uy, çok güzel. Okumuz sınırsız. İstediğiniz kadar ok atın. Şimdi ben bakacağım. Ok buraya düştü. Bir tane ölünün üzerine düştü. Oklar işte sonsuz. İstediğiniz kadar var yani. Attıkça atabiliyorsunuz. İki okçu ile bakın neler yapabildik. Şimdi ben bir tane şu düşman çağırıyorum arkadaşlar. yüz elli, bir yüz elli olsun da madenci çağıracağım. Yazık, tek başına her şeyi halletmeye çalışıyor. Fakirim benim. Neyse. İyi para kazanıyor. Oo, iki yüz oldu. Hemen ben bir destek çağırayım kendimizden. Ne gelsin buna yardım etsin. Fakir gibi gariban valla. Bir tane altın bulmaya çalışıyor içinden arkadaşlar.
Bu da mı oraya kazacak? Ya lan taş kaldı ya orada. Taş sizin neyinizi yetirecek? Allah aşkına ya. Basın şunlar ben şimdi ben yapıyorum. Yukarıda kırmızı yıldız var. Ona basınca onlar kendi otomatik olarak yapıyorlar. Biz bu savaş alanına hiç bakmadık. Öyle konuşuyoruz arkadaşlar madencilerle. İyi, şu anda problem yok. Kazanabiliyoruz. Tamam. Bir tane daha şey. Okçu getirsek mi ki ya? Okçu lazım olur mu ki? Okçu zaten üç tane yeter. üç tane okçumuz var. Bakın arkadaşlar. Kazanabiliyoruz. Evet, haydi haydi. Ha gayret. Düşünün bir de kazanıyormuşuz. Ben yok artık derim yani. Yani bundan aldım, otuz beş kaldı. Kazandık. Bitti ya. Normalde onlar kazanırdı ama biz kazandık. Neden? Pes etmedim arkadaşlar. Onlar bot yani ama bot dedim. Öyle de bot olur mu arkadaşlar? Çok güçlü. Bu ne ya? Böyle bir şey çıktı. Tamam, cadı bize gelmiş. Şimdi ben cadıyı elmasla satın alacağım. Bir mağazaya gideyim arkadaşlar. Cadımızı alalım. Cadı alabiliyoruz mu lan? Allah Allah. Şu bin elmas. Bizim bir yüz elmasımız var daha. Biz şimdi ne alsak? Şu okları almaya gerek yok. Burada çok para harcıyoruz. Aa, cadımız gelmiş. Tamam, hemen güçlendirelim. Yükselt. Son bir tane kaldı. Yükseltmemiz tamam. Hazır diyoruz arkadaşlar. Ve oyuna yeniden başlıyoruz mu? Hayır. Arkadaşlar ben videoyu çok uzatmak istemediğim için yani videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.